Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle PHP ve Ajax'ı birleştirerek live search yapacağız. Yani bir canlı arama sistemi aslında. PHP'den gönderdiğimiz verileri jQuery ile alarak başka bir PHP dosyası içinde sorgulayacağız. Ve onun çıktısını da ekrana basacağız. Şurada hatta kapak fotoğrafını da hazırlamıştım, duruyor. Şöyle kaydımıza bakalım, tekrar alıyor mu? Evet, kayıtta. Şimdi ben şurada XAMPP'imin içinde, htdocs'un içinde bir tane klasör oluşturacağım. PHP Live Search diyebiliriz ona. Oluşturduğum klasörü Visual Studio Code içinde açacağım. Şimdi her şeyi sıfırdan yazacağız burada. Şöyle şuradan bir tane index.php, şuradan bir tane bağlan.php, bir tane de ajax.php alacağız. 3 tane. Bizim bir tane formumuz olacak. Bir tane şey şöyle yaparak aslında bir tane HTML etiketi oluşturabiliriz. Şöyle tek tek formla falan direkt uğraşmayacağım. Bootstrap'ı bağlayarak oradaki formu kullanacağım. Çünkü şimdi tek tek formu falan bağlarsa bayağı uzar. Siz formu yine kendinize göre özel de yapabilirsiniz. Ya da Bootstrap CDN dedik, niye çıkmadı? Formu kendinize göre özel de yapabilirsiniz ya da benim gibi Bootstrap'ta kullanabilirsiniz. Fark etmez o. Şöyle şuradan gelip şunu şuraya attık. Script dosyası. Alttan gelip bir de bunun all min CSS'ini almamız lazım. Nerede ama? Bootstrap min CSS, Bootstrap min CS herhalde yeterli olur. Şimdi buradan gelip Bootstrap form dersek bir tane form örneği alabiliriz buradan. Şu form örneğini hemen alalım. Aslında form değil de formla işimiz yok ya. Bootstrap table diyelim. Bir tane tablo lazım bize. Üstteki input'u da biz oluştururuz. Şu şekilde tablomuzu alıyorum. Şuraya attım. Daha sonra gelip bunu yeniliyorum. PHP Live Search dediğimde şu şekilde Bootstrap'ta olan bir tablo var. Şunu şöyle alalım. Bir tane div nokta container diyelim. Bunun içine atalım.
Bu container'a da P2 vererek biraz içe doğru şöyle verdim. Bunun altına bir tane input oluşturacağız. Input'un class'ı form control olacak. Şöyle bir input'um var. Burada bir tane ID atacağım buna ve buna search diyeceğim. Burada aramalarımızı yapacağız. Şu şekilde bir input. Bunun içine bir placeholder da atıyorum. Tasarımla pek uğraşmayacağım. Size sadece burada PHP ile Ajax'ın birleşimini ve mantığını anlatacağım. Burada buna da arama yapmak için bir şeyler yazın diyelim. Yazın. Nokta nokta. Şu şekilde bir formum var. Ben burada şunu istiyorum. Mesela buraya Ahmet yazdığımda veri tabandaki Ahmet'in bilgileri gelsin. Mehmet yazdığımda Mehmet'in bilgileri gelsin. Bu mantıkta bir şey yapacağız. Şimdi şurada şu TR'lerin hepsini kaldıralım. Bize sadece bir tane TR lazım. Çünkü veri tabanından döndüreceğiz. Şu şekilde. Bir tane veri tabanı ayarlayalım hemen. Olması lazımdı. Daha önce yaptım ama şöyle şunun içinden alalım. Şunun içinde sigortalar diye bir veri tabanı var. Mesela burada verilerimiz varmış. Bunun içinden direkt olarak aratırız. Bağlan.php içine geliyorum. Bağlantı eşittir new PDO MySQL host. Şunu direkt alsak mı ya? Uğraşmayalım. Şimdi bayağı uzayacak yoksa. Şuradan hemen alabiliriz aslında. Şöyle şuradan Notepad'le açacağım. Hiç uğraşmadan direkt alacağım. Çünkü videomuz yoksa çok fazla uzayacak. Şöyle şunu şuraya attık. Ne yapıyoruz? İşte bağlantı new PDO, MySQL host, localhost, db name'i şarttır. Şarttır veri tabanından alacağız. Kullanıcı adı root, şifresi boş. Bu şekilde bir bağlantı aslında. Bağlantıyı zaten bu videoyu izliyorsanız bağlantıyı biliyorsunuzdur. Daha sonra index.php içine geldim. Burada verileri çekmem lazım. Burada ne verileri varmış? Ad, soyad, şirket, TC, ruhsat. Şuradan gelip hemen şuraya ad, soyad diyorum. TC no diyorum. Şirket diyorum. Sadece bu kadar çekeceğim. Bir de ruhsat. Daha sonra şu tr'nin bir while döngüsüyle döndürmem lazım. En öncesinde ne yapmamız lazım? Sayfanın en başına PHP ile bağlan.php'yi buraya eklememiz lazım. Include yani. Bunu ekledikten sonra şu PHP tağlarının içinde işte Sigorta sor da diyebiliriz. Nereden? Bağlantı üstünden ve fare. Şu şekilde verileri çekeceğiz. Select yıldız from neymiş tablomuzun ismi? Sigortalar. Sigortaları şu başındaki S'yi kaçırmışız. Çekeceğiz. Sigorta sor root. Herhangi bir sorgumuz yok. Daha sonra burada while döngüsüyle bunu döndürmemiz lazım. Sigorta sor çek dedik, eşittir. Nereden geliyor? Sigorta sordan geliyor. Fetch PDO fetch. Şu şekilde. Zaten bunları biliyorsunuzdur muhtemelen. Şuradan geldikten sonra şu TR'yi döndüreceğiz demiştik. Şu şekilde kapattık. Şuna şu özelliği vermemize gerek yok. Hepsi birer TD olacak. Başlık niteliğinde kullanmış. Daha sonra buradan verilerimizi çekebiliriz. Echo dolar sigorta sor çek, içinden tek tek verilerimizi çekeceğiz. Yapıya geliyorum. Ad soyad dedim. Daha sonra bir kolaylık olsun diye şunun altındakileri siliyorum. Kaç tane verimiz varmış? 4 tane. 2, 3, 4 diyorum. Bu kolaylığın hepsi işte Visual Studio Code'nin kullanımı aslında. Onun için bunu çok öneriyoruz. Şu şekilde TC'yi de aldım ve ruhsatı da aldım. Bu şekilde kurdum ve şuradan geldim. Gördüğünüz gibi ad, soyad, TCNO, şirket ve ruhsat geldi. Biz burada şunu yapacağız. Buraya mesela Aslı Yavuz yazdığımda Aslı Yavuz sadece gözükecek. İşte Muhammed Eren Cennet Kuşu yazdığımda Eren Cennet Kuşu gözükecek. Burada kaç tane kayıt varsa bunu ben burada adına göre arattığımda, işte TC'sine göre arattığımda çıkması lazım. Yalnız buraya yanlışını almışız. Sigorta şirketi almışız. Yerlerini karıştırmışız aslında. Şunu şöyle alacağız. Şunu da şöyle alacağız. Şu şekilde doğru oldu. TC nosuna göre, işte şirketine göre, ruhsat nosuna göre arattığım zaman burada canlı olarak bu tablonun içine düşmesini istiyorum. İşte tam bu kısımda jQuery'yi kullanıyoruz. jQuery cdn diyerek öncelikle jQuery'yi sayfama import etmem lazım. Buradan geldim. jQuery'yi sayfama import ediyorum hemen. Şuradan import ettim. Daha sonrasından burada bize şu lazım. Buraya herhangi bir harf yazdığım anda sorguyu yapması lazım. Bunun için keydown'u kullanmamız lazım. jQuery keydown diye yazıldığında zaten jQuery keydown'un nasıl kullanıldığını gösteriyor. Şurada şu örnek. Şunu aldım, şöyle getiriyorum hemen. Şurada bir script daha açıyorum.
Şöyle şunun içine atıyorum. jQuery'de dolar kullanılıyor. Dolar target demiş. Target'ın içinde biz target demeyeceğiz. Biz ne diyeceğiz? Biz search diyeceğiz. Search'ın içinde herhangi bir tuşa basıldığı anda bu fonksiyon çalışsın demiş. Ekrana da bir tane alert vermiş. Şimdi bunu denemek amacıyla geldiğimde şuraya A yazdım. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi yalnız bize şu lazım. Buraya her harf girildiğinde bunun içindeki value değeri lazım. Onun için ne yapacağız? Şurada geliyoruz hemen. Şöyle let input value diyebiliriz. Şu şekilde açtım. Bize ne lazım? Search içindeki ID'yi unuttuk başa. Nokta val. jQuery'de val dediğimizde value'sini çekebiliyorduk. Daha sonra alert dedikten sonra input value. Şu anda bu input'un içine girilen değeri alacağız. Ne yaptık? Burada geldik search'ın içindeki value değerini, val değerini al, input value'nin içine at dedik. Şimdi geldim buraya. İlk harfi girdiğimde boş gözükecek. Çünkü daha yeni girdim. Şöyle gördüğünüz gibi çekmeye başladı içindeki harfleri. Peki artık ne yapmam lazım? Bunun içinden gelen value değerini benim bir PHP dosyasına gönderip sorgulayıp daha sonra çıktığı bu sayfa üstünde bu tablonun üstüne yazdırmam lazım. Aslında mantık basit. Aynı yere geliyorum. Bu sefer jQuery'nin Ajax post'unu kullanmam gerekiyor. jQuery Ajax post yazdığımda şurada benim her zaman kullandığım Muhammed Yaman'ın bir post örneği var. Şurası. Şunu alıyorum. Daha sonra buraya getiriyorum. Burada şimdi jQuery Ajax ile bana URL'yi soruyor. Hangi sayfaya postu göndereceksin? Ajax.php. Bizde de ajax.php. Daha sonra tipi ne? Post olarak, get olarak da gönderebilirsin. Data içinde de göndereceğim verileri sana soruyor. Burada iki tane örnek veri göstermişler. Biz veri 1'i kullanacağız. Veri 2'yi kullanmamıza gerek yok. Bu veri 1 adı, veri 2 adı. Yani şuradaki adlar bir değişken ismi olarak düşünebilirsiniz. Yani illa burada şey olmayacak, veri 1 olmayacak. Yani ben buraya value diye de gönderebilirdim. Yalnız burada benim her zaman kullandığım bir şey vardır. Gönderdiğim değeri karşıda post olarak karşılamam. Çünkü bu value değerini de başka bir yerden post olarak Ajax'ın içine gönderdiğim zaman karışabilir. Ondan dolayı buraya mesela şöyle bir şey yapalım ben. İşte nedir? Live search yazabilirim mesela. Bunu boş boş olarak gönderiyorum. Buradaki post değerini karşıda karşılayarak Bir düzen kurmuş oluyorum aslında. İçindeki posta göre değil de verdiğim isme göre karşılıyorum. Orada if isset post yapacağız şimdi. Şimdi göndereceğim değerleri bunun içine girmem lazım. Value değerim ne? Yukarıdan gelen input value. Yani şu. Ve live search olarak da karşıda karşılayacağım. Zaten şimdi orada yaptığımız zaman bunu anlayacaksınız. Datalarımızı da gönderdik. Bu da success. Sonuç başarılı olduktan sonra gelen veriyi nereye yazdırayım diyor. Alert olarak yazdırılmış şu anda. Zaten şu anlık alert olarak kalsın. Şimdi ne demiştik? Buradan gelen veriyi Ajax jQuery'nin Ajax'ı Ajax PHP içine post olarak gönderecek demiştik. Ajax PHP'ye geldim. PHP etiketlerimi açıyorum. Önce yapmam gereken veri tabanı bağlamak. Şimdi veri tabanıyla işimiz olacak, unutabiliriz. Daha sonrasında şöyle bir şey yapacağız. If isset dolar alt post. Şimdi ben biraz önceki şunu vermeseydim şuradan value olarak karşılayacaktım. Ama ben herhangi bir formda ya da başka bir işlemde yine value olarak buraya gönderirsem bu sefer başka bir işlemle karışıklık olabilir. Ondan dolayı buraya sadece bir isim attım. Bu isme göre, yani bu isimler birer post olarak gidiyor. Live search dedim. Live search geldiğinde burada bana bir value değeri dönecek. Bu da posttan gelen ne olacak? Value olacak. Şimdi burada ne yaptık? Ajax ile aldığımız value değerini jQuery'nin Ajax özelliğini kullanarak ajax.php'ye post olarak gönderdik. Burada da gelen postu ekrana yazdıracağız şimdi. Echo dolar value dedik. Şimdi success olduktan sonra value değeri sonuç olarak bana dönecek ya. Echo ile yazdırdığım her şey sonuç olarak bana dönüyor Ajax'ın içinde. Yani şu data oluyor. Şimdi ben ne yaptım? Value'yi sonuç olarak gönderdim ve onu alert olarak ekrana yazdıracak. Yani biraz önceki çıktığın aynısını alacağız ama bu sefer veriler bize Ajax'ın içinden gelecek. Yani gördüğünüz gibi aynı geliyor ama veriler bize artık Ajax.php'nin içinden geliyor. Direkt olarak gelmiyor. Şimdi peki verilerimizi Ajax.php'ye de gönderdiğimize göre artık burada bir sorgu yapabiliriz. Video çok uzamaması açısından şuradan geliyorum. Şu sorgunun aslında aynısını alıyorum. Zaten birebir bir şey yapacağız. Sadece farklı yerler olacak. Şu PHP etiketlerini kaldırdım. Şu şekilde aslında sorgu dönecek. Yalnız burada biz ne yapacağız? Sigortalar içinde where neyine göre? Mesela müşteri ad soyadına göre. Getirdik buraya like ad soyadına benzer olan or işte müşterinin TC'sine göre TC'ye attık. Like TC'ye göre or işte bir de şirkete göre. Şu anlık ben böyle yapıyorum. Buraya istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz tabi. Bu size kalmış. Daha sonra burada ne yapacağız? Execute içinde şöyle. Şu yüzdelik işaretleri SQL'de like fonksiyonunda nasıl kullanıldığını biliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Başa atarsak sondaki benzer kelimeleri, sona atarsak baştaki benzer kelimelere göre çıktıyı bize verir. Biz iki tarafta da istediğimiz için başa sona atıp ortaya value'yi veriyoruz. Daha sonra bundan mesela kaç tane olması lazım burada? Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. 3 tane olması lazım. Şunun aynısını kopyalıyoruz. 2 ve 3. 3 tane değer gelecek bize buradan. Gelen value'ye göre gidip kontrol edecek ve buna göre bize bir çıktı basacak. Yalnız biz biraz önce ne demiştik? Buradaki değerleri bizim echo olarak göndermemiz lazım ki bize sonuç olarak gitsin. Biz burada echo'yu şöyle tek tırnak arasında yazacağız ve içinde düzenlememiz gereken yerler var. Örnek olarak şurayı silip şöyle bağlayacağız. Şurayı silip şöyle bağlayacağız. Bunların hepsini teker teker bu şekilde düzenlememiz gerekiyor. Çünkü çıktıyı biz echo olarak göndermemiz lazım ki jQuery orada onun success'tan gelen data olduğunu anlasın ve ona göre bize sonucu göstersin. Tekrar aldım şu şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde bağlıyorum hemen. Şu şekilde bağladım. Artık ne yapacak? jQuery search adlı input'a herhangi bir klavyeden giriş olduğunda onun içindeki değeri alacak. jQuery Ajax'ı kullanarak ajax.php'ye post olarak gönderecek. Ajax.php de burada gidip veri tabanından gelen değeri sorgulayacak. Adına göre, TC'sine göre, şirketine göre gelen değerin içinde eğer benzer bir veri varsa bunu value olarak, yani birden fazla veri olarak ekrana basacak. Buradan ekrana bastıktan sonra sonuç buraya data olarak geldi. Biz bunu önce alert olarak gösterelim. Daha sonra tablonun içine canlı olarak nasıl alacağınızı size göstereceğim. Örnek olarak mesela A dedim. Gördüğünüz gibi Aslı Yavuz geldi. Burada Muhammed Eren Cennet Kuşu da geldi. Niye? Çünkü şirketi Ankara Sigorta. Şimdi bunu biz aslında buraya bastırdığımız zaman tam anlamıyla anlayacağız. Şimdi biz burada alert data demiştik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bizim tablomuz burada. Sayfa içindeki tablomuz burada. Tablo içindeki verilerin hepsi tbody içinde. O zaman ben tbody içini değiştirirsem Şuraya sonuç diyelim. Sonuç diyeceğim. Tbody içini değiştirirsem gelen veriyi anlık olarak oraya atabilirim. O zaman burada alert yerine şöyle sonuç diyorum. Nokta html gelen data. Bu şekilde. Şimdi ben buraya artık gelip A yazdığımda Aslı. Bakın gördüğünüz gibi Aslı yazdığımda Aslı Yavuz'un verileri gelmeye başladı. Ankara dediğimde Ankara Sigorta şirketine göre gelmeye başladı. Mesela TC'yi yazıyorum. TC'ye göre gelmeye başladı. Ne yazabilirim? Doğa yazarım. Doğa Sigorta'ya göre gelmeye başladı. İşte Live Search'ın aslında asıl mantığı bu. Şimdi genel bir tekrarlama yapalım. Boş olarak döndürürsek direkt olarak veriler gelir. Ya da iki sefer silersek veriler direkt olarak buraya düşer. Şimdi şunu bir baştan anlatalım. Öncelikle veri tabanı bağlantımızı yaptık. Veri tabanı bağlantımızdan gelip sigortalar tablosu içindeki verileri düz olarak çektik. Düz olarak çektikten sonra üstte bir input koymuştuk ve bunun ID'si search'tı. Gelip burada jQuery'nin içinde search keydown, yani içine herhangi bir klavye girilirse bu fonksiyonu çalıştır dedik. Fonksiyon içinde de dedik ki oluşturduğumuz input'un içindeki value değerini bize al. Aldıktan sonra jQuery'nin Ajax modülünü kullanarak ajax.php içine gelen verilerimizi post ettik. Daha sonra bu verileri ne üstünden gönderecektik? Data üstünden gönderecektik. Peki biz neyi gönderiyoruz? Value'yi gönderiyoruz. Value'nin karşılığı da input value, yani input'un içindeki veriler. Buna bir isim adlandırarak daha düzenli bir halde gösterdik. Ve bunu Ajax PHP içinde post olarak aldık. Daha sonra bunun value değerini gidip veri tabanında sorgulattık like olarak ve çıktıyı ekranımıza bastırdık. Bastırdığımız çıktıyı da burada body'nin içine bir ID oluşturarak yeni gelen veriyi body'nin içinde her tuşa basıldığında gösterdik. Ve bu şekilde Ajax PHP ve Ajax'ı ve PHP birleştirerek bir canlı arama sistemi yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Umarım Ajax'ın mantığını az da olsa anlamışsınızdır. Zaten bizim jQuery eğitimimizde ve PHP eğitimimizin içinde bunlar daha ayrıntılı şekilde anlatılacak. Daha ayrıntılı şekilde gösterilecek. Buradaki asıl amaç Ajax'ın ve PHP'nin birleşiminin nasıl kullanıldığı ve mantığın nasıl işlediği. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.